Başlık: Kollagen Intensiv İncelemesi, Cildinizin parlaklığını artırın. Giriş. Merhaba güzel ruhlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün, cilt bakımı dünyasında ezber bozan bir ürün olan Kollagen Intensiv'i inceliyoruz. Eğer canlı ve genç bir cilt arayışındaysanız, sizi bir sürpriz bekliyor. Bu videoda kolajenin inanılmaz faydalarını ve Kollagen Intensiv'in nasıl gizli silahınız olabileceğini keşfedeceğiz. Ayrıca sonuçlarınızı en üst düzeye çıkarmak için bazı kullanışlı kullanım ipuçlarını paylaşacağız. Ama önce, abone ol düğmesine ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylece bunun gibi daha heyecan verici incelemeleri kaçırmazsınız. Kolajenin faydaları. Cildimizin yapısının yapı taşı olan kolajen hakkında konuşarak başlayalım. Yaşlandıkça doğal kolajen üretimimiz azalır ve bu da ince çizgilere, kırışıklıklara ve cilt sarkmalarına yol açar. İşte bu noktada kollagen intensiv devreye girer. Güçlü bileşenlerle dolu olan bu ürün, kolajen üretimini artırmak ve cildinize gençlik canlılığını geri kazandırmak için tasarlanmıştır. Donukluğa veda edin ve ışıltılı bir cilde merhaba deyin. Temel bileşenler. Kollagen Intensiv'in öne çıkan özelliklerinden biri dikkat çekici içerik karışımıdır. S Y N tescil edilmiş marka simgesi, Kolden Ş yağ ve retinole, bu formül bir güç merkezidir. Peptit bakımından zengin bir bileşik olan S Y N tescil edilmiş marka simgesi, kol, kolajen sentezini uyararak cildinizi daha pürüzsüz ve sıkı hale getirir. Ş yağ besleyici bir dokunuş katarken, retinol ince çizgileri ve düzensiz dokuyu hedefler. Bir araya geldiklerinde, cilt gençleştirme için bir rüya takımı oluştururlar. Kullanım ipuçları. Şimdi, kollagen intensivi kullanmanın inceliklerine geçelim. Yeni temizlenmiş bir yüzle başlayın ve parmak uçlarınıza az miktarda uygulayın. Kremi yüzünüze ve boynunuza yukarı doğru hareketlerle nazikçe masaj yaparak uygulayın. Bu lüks krem güzelce emilerek cildinizi nemlenmiş ve yenilenmiş hissettirir. En iyi sonuçları elde etmek için sabah ve akşam rutinlerinize dahil edin. Sonuçlar ve son düşünceler. Peki, kollagen intensivden ne bekleyebilirsiniz? Zamanla cilt dokusunda iyileşme, kırışıklıklarda azalma ve yeni keşfedilen bir parlaklık fark edeceksiniz. Unutmayın, cilt bakımı söz konusu olduğunda tutarlılık önemlidir. Bu nedenle kollagen intensivi günlük ritüelinizin bir parçası haline getirin. İster otuzlu yaşlarınızda ister ötesinde olun, bu ürün zamana meydan okuma ve en iyi şekilde görünme konusunda ortağınız olabilir.
Sonuç. Ve işte kollagen intensiv incelememiz. Cilt bakımı oyununuzu bir üst seviyeye taşımaya hazırsanız, bu kolajen artırıcı kremi deneyin. Daha fazla bilgi edinmek ve kendi kollagen intensivinizi almak için açıklamadaki bağlantıya göz atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki sefere kadar parlamaya devam edin güzellikler. Yasal uyarı: yeni bir cilt bakım ürününü denemeden önce bir dermatoloğa danışmayı unutmayın ve ürünün talimatlarını ve içeriğini dikkatlice okuduğunuzdan emin olun. Cildinizin sağlığı bir önceliktir.